Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yaptınız, nasılsınız? Biz de bugün kerpiç kesiyor kızımla. Eşim duvar çekiyor. Herkes bir işle meşgul burada. Böyle kerpiç kesiyor. Fırına yakmaya.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz annemin kanalına. Sabah başladık biz bayağı kerpiç kesmeye annemle.
Pardon da yani.
<laughs> Ayşe de var.
Sabah belli kesemedim.
Ayşe de kesiyor da o şimdi babasına çamur atmaya gitti duvarına.
<laughs> Tamam, sen de kesiyorsun, ben de kesiyorum. Bir şey demedik, evet. Ayşe de arka şeyde. Arkada. Sen görünmezsen beni kesiyorum zannederler hep.
Yani.
Ne öreyim?
İyice yoruldum. Bugün çok sıcak arkadaşlar. Nasıl? Halim ne kalmadı sabahtan belli. Ayşe Hatice az mı?
Doldu.
Az daha koyma da. 5-10 daha keselim de kesmeyelim. Yeter, yoruldum iyice.
Kerpiçi bilen vardır, bilmeyen vardır.
He. Biz fırında yakarız bunu çöre giderken.
Kurudurlar.
Kuruduruk. Çörekte bunu yakarız.
Bayağı kestik. Az sonra kestiğimizi gösterelim.
He, az sonra göster.
Şu orada bayağı var. 50-60 kadar var mı?
Var canım, fazla oldu 60'tan lira. Kes, çek. Oo, halim kalmadı ki.
Dinlen otur sen. Az da ben keseyim.
Şimdi boşlamayalım. Boşlarsak erinir.
İyice erinirim de. Neyse az kaldı zaten. Bitti sayılır.
5-10 daha keselim yeter. Haydi Ayşe gel. Al aşağı. Gel.
Ayşe'ye de video yok. O da şey yapıyor.
Çıkartıyor.
Çıkartıyor.
Çıkarken ne, çıkartırken ne bir göster Hatice izleyicilerime.
Dur göstereyim.
Kenarlarına. Böyle de
Kerpiç de böyle çıkartılır arkadaşlar. Şunlar da kestiklerimiz. Bayağı oldu. Şöyle etrafı da göstereyim. Annemin yoncaları. Her yer yemyeşil artık. Ayvalar çiçek açtı. Babam da burada duvar yapıyor. Herkes bir işle meşgul.
köy hayatımız böyle mi?
Aynen öyle. Köy hayatı, iş güç bitmiyor hiç.
Köy hayatında hiç iş bitmez.
Geldiğimden beri her gün bir işle meşguller.
Kıştan belli birikti bütün işler, ne olacak?
Kar yaz geldi. Nasıl sıcak hava. Annemin biraz telefonda sorun var. Şöyle az yakından çekeyim.
He, benim ses.
Sesi iyi gelmiyor pek.
Demek ki benden değilmiş ses.
Şeyden ya, senin telefondan sıkıntı.
Telefondanmış.
Aslında yine aldınız. Niye öyle ki?
Bilmem ki. Gittirsem bari götürsem de.
He, bir hoparlörüne bir baksınlar. Daha sıfır telefon yine aldınız.
Yani YouTube çekmek için aldım ben önceden.
Mesela bak ben...
Benim telefon varken o iyi çekmiyordu. Bunu yeniden aldım. Burada da ses gitmiyormuş. Hele diyorlar hiç sesin gelmiyor. Konuşma hızlı mı konuşmuyorsun diye.
Yok yok, sesi iyi de.
Ya normal konuşuyorum.
Bak mesela bugünkü attığımız videoyu, atacağımız daha doğrusu az bir şey kaldı. Öğlenden sonra atılır. Annemin videosu. Onu mesela benim telefondan çektik.
Dur bakalım o burada mı?
Annem konuştu yine. Mesela çok gür sesi.
Bunda çıkmıyor sesi. Ondan sonra işte diyorlar.
Telefondan ya şey yaparık.
Sesin gelmiyor diyorlar. Hızlı konuş diyorlar.
Telefonu şey sen. Yine aldım.
Ben telefon yani var, 2 sene garantisi var.
Sıfır daha garantisi var değil mi? Tamam işte hoparlörüne bir baksınlar. Çok az değil, götür.
Götüreyim, ben hiç aklıma gelmedi vallahi. Yani bilemedik ki biz telefondan olduğunu.
Telefondan.
Şeyden zannettik biz. Seste yani kendim yavaş konuşuyorum zannettim.
Hı, telefondan.
Şapkayı da sıcak değil aklım arkadaşlar, çok sıcak. Tansiyonum ne yükselir <laughs> oruçta.
Bayağı sıcak. <laughs> Oruç da zor işte böyle işler. Ne öğreteceksin?
He, zor.
10 gün kalmış. Oruç da az kalmış. 20 gün tutmuşsun.
Bitti ya. Sahili gün gelip geçiyor Allah'ım. Hayırlısıyla bayramı görmeyi nasip etsin herkese.
Amin. İnşallah.
Şu hastalık da bitsin, herkes sağ salim evine, yuvasına, dışarısına çıksın.
Biz kaçtık geldik.
İşlerine, bak işlerine gidemiyorlar yasaktan. Herkes evde kaldı.
İşte şey demeyenlere sıkıntı.
Yani.
Evde birikimine olmayanlara hep sıkıntı.
Doğru.
Yaz günü bir de.
Tam yaz geldi, millet çalışmaya başlayacaktı.
Bir de millet birikimini kışın yedi.
Şimdi de yasak geliyor hiç durmadan.
Yediğini.
İlk geçen günde 3 gün, 2 günüydü. Şimdi de 18 gün mü? 17 mi?
Bayramdan sonraya kadar var herhalde.
Ne var? Ayın 17'sine kadar var.
Herhalde boş muymuş hep anne şeyi?
Hı.
Isıtan.
Boş ya, o gün kenarlarının akıttı ya yapmaya. Ağzında kapatınca elinde herhalde benden su istemeye. Doldu mu? İyi.
Boş muymuş hep?
Hep boş ya.
Bo.
Boş o. Hep ben dedim ya o gün doldurmaya yerinde o kenarlarından akıttıydı.
3 şişe doldu.
Alır. Tabii diğerkinde babana ben oraya hortumu çeker. Aşağıdan taktım mı kendi dolar o.
Anne kaç lira kaldı?
Isıtanı yeni yaptırmışlar. O da su ısıtmıyormuş.
He, ısıtmadı yine.
Uğur şey yaptı.
Kanımız bozuldu.
Su doldurdu.
Yaptırdıydım. Bozulan bozulana bu sefer. Şimdi de yine kızdırmıyor.
Osman Kağan ne örüyor ki?
Kim?
Osman Kağan.
Bak bakalım şu duvardan.
Osman Kağan.
Unuturlar da bir tarafa ne gider arka taraflarına.
Teyze. Osman Kağan orada mı?
Gamze vardı herhalde.
Anne bitti mi?
Yok mu?
Sana diyorum.
Yok ya, ne zaman bitti?
Ne?
Yok.
Ömer mi var yanında? Ha, tamam.
Kanka da ben ne yapacağım ya?
Gel iki üç diye kes gel. Battık gayrı batmış lan, iki üç diye kes gel.
Nasıl da sıcak. Saatte bayağı kaç oldu herhalde? Öğlen oldu.
12.
12 mi olmuş?
Aa, dolmuş.
Hmm.
Var şu ufaklar var da. Şu yanda da var. Şu da duşun dibinde.
Anne.
Ayvanın.
Anne.
Şunlar çiğne de götür ya. İki dakika çiğnelim yeter ya.
Anne.
Ne?
Akşama ne yapıyoruz?
Ne bileyim <laughs> akşama esas.
Akşam ola hayrola. Allah ne verdiyse bir şeyler yaparız.
Yemeğe daha düşünmedik. Bir şeyler yaparız.
Akşam olarak çok aklımıza gelir.
Hı?
Sütlü çorba yapacağız. Onun yanına da ne giderse.
En sevdiğim sütlü çorba. Bayağıdır da içmeyeyim.
Süt koydum aşağıda pişecek. Daha yukarıdan da pişirmedin sana.
Anne yukarıya da 1 kilo falan süt götür.
Dolapta duruyor.
Ya süt koydum ben sütlü çorbaya diye bilmiyorum işte. İçeride dolapta da vardır.
Hayır yani hepsini kullanma. İşim var gücüm var.
Evet. Bugün annemin de doğum günü. Buradan kutlayalım doğum gününü de. Anne doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki bizim annemizsin.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun, teşekkürler. Siz de bizim iyi ki kızlarımsınız. İyi ki evlatlarımsınız.
Gayrı bugün şiderik. <laughs>
Yok ya, gerek yok orada. Şu yaştan sonra doğum günüme kutlanır.
Olsun. Niye canım olsun? Yaşında ne var?
Ama
Daha Allah uzun ömür versin.
50 yaşına kadar hiç kutlanmadı. Şimdi 50 yaşından sonra doğum günümü kutlanır.
50 yaşına kadar bilememiş kimse.
Pardon da yani ben geçen sene kutlamadım mı?
Bir önceki sene kutladılar. Haberim yoktu. O gün hazırlamışlar. Haydi gel otur çay hazır dediler. Çağırdılar.
Benim.
Orada içeri girdim oturdum. Bir de lamba söndü. İyi ki doğdun diyerek geldiler. O gün ayırmaz kıl vardı.
Sürpriz iyi olurdu da annem hemen anlıyor ki her şeyi.
Yok bilmiyordum ha. O günü öğrendim ben. Hiç bilmezdim ayın birini.
He.
Hiç aklıma da gelmez yani kimliğe bakıp da doğum günümün olduğunu.
İşte. Sen kesin mi doğdu günün?
Yok.
İşte günün kesin değil olmadığından.
Günüm kesin değil.
Yani sen soru yok, kesin belli değil, doğru yazdırmamışlar diyor. Herhalde yıllardır ondan kutlayamadık.
Eskiden doğru yazdırma yok ki. Ne zaman dillerdi? Ya avar düverkene, yani ya zepseler dövülürken, ya bozulurken,
Al işte. <laughs> O zaman sana bir gün belirleneceğiz şimdiye kadar.
harman kalkarken dillerdi. Böyle tarih yoktu.
İşte sen hep şey dirdin ya, tam günü kesin değil belli değil diye biz de kutlayamazdık herhalde o zamanlar.
Hey, tam günü belli değil işte. Daha yazmışlar onu.
He, biri yazmışlar.
Yani normalde kimlik öyle olunca doğum günü öyle oluyor işte. Şimdiki bu çocuklarınki gibi hemen doğduğu gün gidip de yazılmazdı ki 3 gün sonra. Herkes ne zaman can isterse o zaman yazdırıyordu. 200 sene sonra da yazdırıyordu.
İşte.
Zorunlu değildi bu kadar iyice hemen kimlik çıkartma neyi. Keşke zorunlu olsaydı herkes çıkartsaydı o zaman kimliklerini.
İşte eskiden pek şey etmemişler, önemsememişler.
O yüzden yaşımızı ne bilemiyoruz ne zaman ne doğduğumuzu. Hiçbirimizinki doğru değil herhalde. Annem yok ya, annem vefat etti. 15 sene oldu, 16.
Ben
Ama babama sordum, o da bildiği yok. Diyor ki avallar ekilirken, harman kalkarken.
<laughs> Eskiler hep ondan bilirmiş yaşı şeyi. Ne bilecekler tarlada şeyde. Doğrularmış nerede gelirse. Yazık. Şimdi hastane mi vardı o zaman?
Yani annem Anadut'tan geldi, Mehmet dayı doğum yaptı.
Anla diyorlar. Çok zor. Ya. Şimdi zor.
Ağrın çeke çeke anadut vermiş.
Anadut ne oluyor?
O harmanda ekin işlerlerde anaduduna böyle kaldırır verir. Şunun diren var ya, şu diren.
Ha direne mi diyorlar?
Diren değil de o üç parmak o da.
He biliyorum. Tahtadan olurdu.
Şöyle kaldırın, anadut denir ona.
Anadut mu diyorlar ona? Bilirim canım onu.
Onunla anadut verirlerdi kaymaya, arabalara, motorlara.
Hmm.
O zaman motorumuz yoktu bizim, arabamız vardı, at arabamız vardı, atlarımız vardı.
Önceden atlar vardı, at arabası.
He.
Her şeyimizi ondan görürdük. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum.
Pancar ekerdik, harman ek işte, ekin ekerdik. Onlarla geçim sağlardık, nohut ekerdik, fasulye, patates.
He.
Pazardan bir şey alınmazdı. Onları satardık, kışın da onları yerdik.
Ne biçersen onu yerdin.
Yani şimdi herkes pazar. Biz de pazar şimdi daha doğrusu. Biz de eskiye rağmen biz de çalışmıyor etmiyor. Şu kadar bahçe koyduk anca onu ekecek işte.
Osman'a bakar dede dede diye geliyor.
Osman dede dede diye hiç durmuyor ki.
<laughs> Onu takip ediyor.
Ayşe şunları çıkart gel.
Gel burada deden. Sesim de gidiyor arada. Niye gider ne bileyim.
Haydi. Şunları çıkar gel de. Git ya, kesmeyelim, yoruldum valla.
Babam da bitirmiş bayağı duvarı.
Osman gel, düşmeden oğlum gel. <clears throat> Dedem burada ha.
Osman Kaan gel anneciğim gel.
Aman gittikçe yoruldum vallahi.
Anne iyi bastırmayın, çıkmayın.
Vallahi azıcık da sen bastın, ne olayım ben. Yoruldum, kımıldamaya halim kalmadı.
Uğur.
Şimdi bağının dibine kurtardım şurada son olarak.
Osman Kaan. Seni arıyor şimdi de baba diye. Ta buraya geldi şimdi dolanıp çıkıyor kapıdan herhalde. Şu sokağa çık hele. Dolanayım gider.
Ben çağırdım onu.
Kapı kapattın mı baba dış kapıyı?
Ne?
Dış kapıyı kapattın mı? Bak daha bağırıyor baba diye. <laughs>
Parka kaçar, parkın kapısı açıksa.
Baksana bağırışına.
Direkt şeye çıkıyor parkın dışına.
Ayvalar da çiçek açmış.
Onları sen oraya götür, ben şuna götüreyim. Çok güzel kasaklarını da ya. Şunlar da Davud'un Fuat.
Bitti mi anne?
Terk etmeyeceğim, çok yoruldum.
Sıcak ya, bir de sıcak yoruyor.
Vallahi sıcak beni iyice yordu. Yoruldum, hiç halim kalmadı. Yeter o kadar ya. Bugün sene video keserim.
Hey canım. <clears throat>
Yapmamıza yeter şimdi. Şunlar da Davud'uruk. Ben ya bir yarın sabah neyi Davud'urum?
Neyi?
Şunları ya babam boş kalınca Davud'ur. Şuralara davudacağım, kuruyacak onlar da karalı. Of, vallahi çok yoruldum.
Yoruldum.
Yoncalarımız da büyüdü arkadaşlar. Geçenkinde oturduk çay içiyorduk içinde. Bir önceki videolarımda. Şimdi bitiyor, inekler yiyor.
Yoncalar büyüdü. Çok güzel görünüyor yemyeşil her yer.
He, güzelleşti, yeşilleşti.
Yazında bu iyi oluyor.
Dallar ne gördü gayrı iyice.
Yemyeşil oluyor her yer.
Tabii yaz geldi mi iyi. Kışın soğukta evde kalıyor. Bu ne zoba doldur, kuva değiştir, başka işimiz olmuyor kışın.
He ya, sobayı da dün kaldırdık.
<laughs> Zobamı kaldırıverdiniz.
<laughs>
Bayağı ne kızdırmaya iyi olurdu.
Tavuklar kaldı geçemez burada.
Buradan mı çok atlı ollardı?
Tavuklar da nasıl geçiyor? He?
Bu duvardan mı çok atlı ollar?
Ya işte şimdi burası açık olduğundan hep buradan geçiyorlar geri. Geçen dış yanına saldım, geri dolanmış, buraya gelmişler hep.
Ha. Geçiyor ya tavuklar tutamam ki. Bir oradalar bir burada.
He. Buraya da yıkayayım da. Durmaz.
Oo. Hani Osman orada mı? Var mı daha bu sıra? Sırada mı?
<laughs> Ömer Osan da iyiydi.
O sandı mı? Yoruldu hemen Ömer.
Hı.
Osman. Aga biz buradayız.
Ben de çalışmadım mı canı acıkıyorum. Çalıştım mı hiç aklıma gelmiyor.
Vakit geçiyor ya.
Bilmiyorum gayrı. Ya süper.
Bağının kokunu kazma iyice. Aman taş koma burada var.
Şu taşları bana bir de şurada koyayım. Hı?
Ya yoruldum ben. Ne taşı bileceğim daha ya. Hiç işin bitmiyor maşallah senin. Amele yerine de kullanıyorum benim.
Ne?
Otelim de durmuyor kafamda. Şunları hep kullan şunları. Kalmasın burada bir taş.
Taşların hiç ağzı yüzü yok ki.
Al şu taşı koy hele, şu iyiymiş. Al.
Herkes bir işlerle meşgul.
Bu taşı birinin çekmeyi yeter.
Al Fuat. Bak şu da sıra taşı tam.
Dur bakayım.
Ben sıraya nasıl konacağını taşın bilirim. Eski ustalardanım.
Annemi görüyor musun? Bizim köydeki kadınlar hem inşaat ustası <laughs> hem evinin ustası.
Esnaf bilirim bak taşları nasıl konacağını. Dalların diplerine açılsın iyice yazık şeye döndüler. Şu ağaçlar da kaldırsak burada. Yavaş. <laughs> Ayağını atıyordu.
Bunları arabanın o yanına koyalım.
Abo. Üşüttün kalktın mı iyice kafam dönüyor.
Koyabilir miyim? Fotoğraflarını şöyle.
Esas şeftaliymiş şu iyi.
Düzgün bir şey.
Şu mu?
Hı.
Ha, şöyle.
Şeftali mi kiraz mı? Yaprağı da kiraza da benzer. Fuat bu şeftali değil kiraz.
Kiraz anne bu.
Biraz o şuradaydı, buraya getirdim, öte yandaydı.
Kiraz. Sen şeftali diyorsun. Şunları da kırpmamışsın, kuruymuş bak. Şunları kırpsaydın yukarı zorladırdı.
Şu elma.
O elma.
Elmalar çiçek açmış.
Elmalar bir açtı armudundan elma. Erik.
Aman maşallah.
Oturan dinlenelim artık.
Vallahi dinlenelim, pek yoruldum. Git bu ağzım ne kurdu bu herhalde çok susarım ben. Vallahi çok yoruldum.
Yoruldum.
Tırnaklarım şuralara ağrıttı lastikte iyice çok bastıkça.
İyi. Şundan sıcaktan.
<laughs> Benim kışlık çizme var burada, ben hiç giymedim bu sene.
Esas ben de daha bundan dolanıyorum.
Bu sene hiç giymedim. Kardan emi oluyor ama. Şeye ahranaya girer içeri.
İşte. Of nasıl iyi. Sabah beri
De bu sene avur diye ona hiç giyemiyorum. Demek ki şeyi gitgide yaşlandıkça ayak kaldırmıyor ondan ne. Lastikler daha yeni oluyor.
oruç olmasaydık burada piknik yapması olurdu diyorum sana.
Vallahi iyi olurdu. Azıcık da sen takın.
Sabah beri.
Ha o yandan kaz da bana bu yandan kazsın. O helikleri hep bitir var.
Ne yapacağım?
Ha oradan kalksın da oralarda temizleyelim.
İyi oldu.
Bitirelim mi? Bugünkü videoma da son veriyorum arkadaşlar. Başka videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.